İki arkadaşım da burada 6 tane toplam. Çocuğu oldu.
Abi dört tane. Yo, hayır, birden olur. Ekmeği biraz fazla katsana abi, arkadaşlar evde aç biliyor musun? Ekmeği kat kat abi, onlar biraz şey biliyor musun evde? Afiyet olsun.
Mersin Büyükşehir Belediyesi öğrenci dostu hizmet politikası gütmektedir. Bu bağlamda görmüş olduğunuz bu noktada üniversite giriş kapısının hemen önünde özellikle öğrencilerin kolay erişebileceği, ulaşabileceği noktalarda hizmet vermekteyiz. Bağlı bulunduğumuz bu noktada da sabahları çocuklarımız ücretsiz çorba alırken aynı zamanda çamaşır kafemizden ücretsiz çamaşır yıkama, kurutma, ütü, bunlar olurken çaylarını, kahvelerini içip ücretsiz internet erişimini de sağlıyorlar. Yanı sıra yine aynı noktamızda okuma salonumuz var. Bu okuma salonlarında da çocuklarımız rahat bir imkanda yine çaylarını, kahvelerini içerek ders çalışıp kitaplarını okuyorlar. Biz bu bütün hizmetlerin hem ücretsiz hem bazılarının düşük ücretli ama daha önemlisi erişilebilir ve doğru noktalarda olmasına önem gösteriyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi her zaman öğrenci dostu bir belediyedir.
Genel olarak baktığımda gerçekten faydalı buluyorum. Çünkü diğer Ankara gibi bir yerde yaşadım.
Antalya gibi bir yerde yaşadım. Fiyat performans açısından öğrenci dostu bir memleket.
Ben zaten yemek alıyorum düzenli olarak. Yani hem zamandan kazanıyorum aslında. O yönden çok iyi. Bütçe olarak da çok iyi. Lezzet açısından da çok güzel. Bir de sanki hepsinin aynı noktada olması, yani çamaşırım yıkanırken yemeğim halim gibi. Düşünülmüş, yurda yakın. Öğrenciler kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyor. Gelip burada hizmetlerden yararlanabiliyorlar.
Yani çoğu şeyin elimizin altında olması, imkanların olması güzel bir şey. Bunların yani ücretsiz olması, free olması bir yandan bizim için iyi yani, güzel oluyor. Ekmek alsak zaten 15 lira, burada 3 çeşit yemek yiyoruz, öyle söyleyeyim yani, güzel oluyor.
Gerçekten hani çok yararlanıyoruz. Özellikle çamaşır kafeden ücretsiz çamaşır yıkayabilmek olsun. Öğrenci dostu bir şehir olduğunu düşünüyorum Mersin'in. Aynı zamanda çok da güzel bir şehir. Bence öğrencilerin kesinlikle yararlanabileceği çok fazla şey var. Evde yapsam bir kere hani ben bu kadar becerikli değilim. Hani yapamam. Hani bir de bulaşık falan da olur. O yüzden gerçekten zorlanırım. Ve maddi açıdan da çok sıkıntıya düşürür. Çünkü gerçekten et artık çok pahalı. Hani ekmek bile 10 lira. Gerçekten ülkemizin ekonomisi de çok zor bir durumda. Yani bu durumda bize belediyenin bu şekilde yardımcı olması bizi gerçekten mutlu ediyor.
Hani yurtta kaldığımız zamanlarda birçok şeye zaten masraf yapıyoruz ve aynı zamanda çamaşır olsun, yemek olsun, diğer giderler, yol masrafları olsun. Yani öğrenciyi biraz zorluyor bu durumda. O yüzden de en azından bu masrafları biraz daha aşağı indirmek açısından burası gayet faydalı oluyor. Mesela gittiğimde sıra almak için gidiyorum ve hiçbir zaman o güne veya 2-3 gün sonrasında herhangi bir sıra bulamıyorum ve o yüzden hani giyecek kıyafetlerde sıkıntı çıkabiliyor o yüzden. Buraya geliyorum ve gerçekten çok fazla makineleri var kullanım açısından. İstediğim etkinliklere katılabiliyorum. Toplu bir şekilde etkinlik yapabiliyoruz burada. Ders çalışabiliyoruz rahat bir şekilde. Ki bunu yurtta pek yapamıyoruz. Çünkü genelde kütüphaneler dolu oluyor. Gürültü oluyor zaman zaman. O yüzden burası daha iyi o açıdan. Başkanımız Vahap Seçer bu konuda gerçekten öğrencilere çok yardımcı oluyor. Yani bu konuda başkanımızı çok seviyoruz.
Çok büyük bir problem çünkü sıra almak için erkenden kalkmamız gerekiyor. Ama erken kalkmamıza rağmen bazen sıra alamıyoruz. Sadece okul süre içerisinde saatleri oluyor. O da bize uygun olmuyor. Saatleri daha uygun oluyor bizim için. Ayrıca buraya geldiğimizde kitap okumadır, satranç oynamaktır, bu tarz şeylerle, etkinliklerle vaktimizi güzel değerlendirebiliyoruz. Yani bizim için çok büyük bir katkısı var buranın. Kesinlikle bir öğrenci kent, yani ben bu kadar düşünmüyordum buraya gelirken. Ama buraya geldikten sonra iyi ki buraya gelmişim diyorum. Çünkü çok büyük güzel imkanlar sağlıyor bize başkanımız.